Kürşat, Türk tarihinin en önemli kahramanlarından biri olarak kabul edilir. Onun adı, cesaret, vatan sevgisi ve özgürlük uğruna verilen mücadelenin sembolü haline gelmiştir. Çin kaynaklarında farklı isimlerle anılsa da, Göktürk Hanedanı'na mensup olduğu ve bağımsızlık için büyük bir isyan başlattığı konusunda tarihçiler hemfikirdir. Kürşat'ın yaşamı, Türk milletinin özgürlük ruhunun hiçbir zaman yok olmayacağını gösteren bir destandır. Onun hikayesi, sadece bireysel bir kahramanlık öyküsü değil, aynı zamanda Türklerin Çin esaretine karşı nasıl bir direniş sergilediğinin en büyük kanıtıdır. Göktürkler, tarihlerinde pek çok kez Çinlilerle mücadele etmiş. Zaman zaman bağımsızlıklarını kaybetmiş, ancak her defasında özgürlüklerine yeniden kavuşmuşlardır. Kürşat'ın yaşadığı dönem